Siz hiç anne baba oldunuz mu? Can Yücel diyor ki, sıcak bir ele ihtiyacın olduğunda diğer elini tut. Yürüyemeyen çocuğunuz yerine yürümüyor, duymayan çocuğunuz yerine siz duymuyor, konuşamayan çocuğunuz yerine siz konuşmuyorsanız, siz hiç anne baba olmamışsınız demektir. Rehabilitasyon merkezlerinde ömrünüz geçmediyse, hastanelerde doktorlardan fazla mesai harcamadıysanız, siz hiç anne baba olmamışsınız, olamamışsınız demektir. Okullardaki kaynaştırma ya da kaynaştırmama eğitimini ve BEP programlarını bakanlık mensuplarından daha iyi bilmiyorsanız, siz öğrenci bile olamamışsınız demektir. Çocuğunuzun engeli nedeniyle iş hayatınız, sosyal hayatınız yoksa, aile hayatınız bitmemişse, siz hiç anne babayız diye ortalıkta dolaşmayın. Çocuğunuzun çıkarabileceği bir harf için günlerinizi, yıllarınızı tüketmediyseniz, anne babalığınızı bir daha sorgulayın. Tüm maddi varlığınızı rehabilitasyon merkezlerinde, psikologlarda, fizik tedavide bitirmediyseniz, okullarda öğretmenlere, velilere yaranabilmek için okulun tuvaletini temizlemek zorunda kalmadıysanız, siz hiç anne baba olmamışsınız demektir. Tanrı'ya yakarışlarınızda bile önce çocuğu yanına almasını, çocuğunuzun kendinizden önce gitmesini bile istemiyorsanız, henüz analık babalık sınavını verememişsiniz demektir. Çocuğunuz nedeniyle sizin en yakınlarınız bile terk etmediyse, siz akrabalarınızın kıymetini bile bilmiyorsunuz demektir. Çocuğunuzun öğretmeni benim 40 öğrencim var, seninkiyle uğraşamam demediyse, siz veli bile olamamışsınız demektir. Çocuğunuz okula engelli diye alınmayıp en az 3 okuldan geri çevrilmediyse, engelli çocuğunuz eve dönerken beni bu okula niye almadılar diye sorduğunda verecek cevap bile bulamıyorsanız, Hayat Üniversitesi'ne başlamamışsınız demektir.
Aynı evde yaşadığınız engelli çocuğunuzun annesini, eşinizi özlemiyorsanız siz eşinizin kıymetini bile bilmiyorsunuz demektir. Engelli çocuğunuzu tedaviye götürdüğünüz doktorun engelli çocuğunu sakladığını görmediyseniz siz doktorunuzu bile tanımıyorsunuz demektir. Teşhis konulamayan çocuğun tımarhaneye kapatıldığını görmemişseniz henüz akıl sağlığınız yerinde demektir. Çocuğunuz nedeniyle apartmandan atılmamışsanız siz komşuluğu bile bilmiyorsunuz demektir. Çocuğunuz nedeniyle mesleğinizi yapamıyorsanız mesleğinizin kıymetini bile bilmiyorsunuz demektir. Biz öldükten sonra bu çocuklar ne olacak diye sorular sormayıp geceleri uykularınız kaçmıyorsa henüz yaşamamışsınız demektir. Sıcak bir ele ihtiyaç duyduğumuzda bizim sıcak elimiz olur musunuz? İyi seyirler diliyorum.